Değerli Centilmenler Kulübü, Albert Helmann karşınızda. yüz bin abone olduk. yüz, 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 on kere on. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün yüz bin abone hakkında konuşacağız ve bunu neyle ıslatacağız? Güzel bir yeni Helmann serisiyle. Ve unutmayın arkadaşlar, çekiliş var. beş kişiye beşer tane Helmann Pro'su ve ayrıca beş kişiye de çok güzel bir hediye paketi var. Centilmenler Kulübü'ne özel logolar, tişörtler, şapkalar anlatacağım. Keyifli seyirler. Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, hepinize selamlar. Albert Helmann karşınızda, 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 da, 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 da. Albert Helmann karşınızda. Albert Helmann karşınızda. Değerli Centilmenler Kulübü, günaydın. Gördüğünüz gibi kocaman bir alandayım. Burada bugün motosiklet festivali var. Buraları hep motosiklet olacak. Ben de çadırımı falan kuracağım. Şimdi benim kamyonu getireceğim. Hadi bakalım, keyifli seyirler. <laughs> Evet, kamyonetimizi getirdik. Hi pup, gel buddy. Hey puppy. Hey, you super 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 cool. <laughs> Yes. İşte burası da bakalım şovun olacağı yer. Bakalım neler getirmişiz. Oo, malzeme burada, malzeme. Birazdan açacağım, göstereceğim. Birazdan bu bir çadır olacak. Evet, kutu. Çivimizi de çakalım. Evet, fena olmadı. Güzel oldu. Evet, herkes hazırlanıyor. Gelin bakalım Helmann Cigars.
Evet, bakın bu <laughs> pilli. Çok güzel pil aparatını koydum. Tabii bu arabamız da burada. E, bu araba gidecek tabii, öyle eşyalarını koyuyor diye. Bakalım ne prolarımız var. Evet, bir saat sürdü bütün bu düzeni kurmak. İşte H. Upman'lar, Pollo de Monterrey. Bunu bir adam kendi yapıyor. Benim için satar mısın dedi ama iğrenç bir şey. Cohiba, Monte Cristo'larımız var. Bestseller serimiz var. Her zamanki gibi. Çok güzel. Romeo Julietta'larımız. Espiritu Trinidad. Bunu denedik, çok güzel. Ve Helmann babalar. Hey, Hellmann'lar. Alec Bradley'ler, bayılıyorum o seriye. Bakın yeni bunlardan geldi. Sipariş verebilirsiniz. <laughs> Daha neler mi var? Kutular, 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 kutular. <laughs> Bir sürü şeyler. Evet, çadırımızı kurduk. Prolarımızı koyduk. Arabamızı park ettik. Bir saat sürdü bu işler ama bugün çok kalabalık olacak galiba. Uuu, neler neler var. Herkes burada bir şeyler satıyor. Burası çok büyük bir alan. Yemek yerleri var. Herkes klasik motosikletlerini getiriyor. Daha neler neler, bıçaklar vesaire. Çok eğlenceli olacak. Bir günlük sadece ee, güzel. Böyle şeyleri <laughs> çok seviyorum. Hem kendim geziyorum hem de ürünlerimi satıyorum.
Karşınızda klasik bir dondurma arabası. Burada dondurma satıyor. Bu amca da bu arabayı kendi yapmış. Arkada ufak bir motosiklet koymuş. Çocuklar biniyordu buna, çok eğlenceli. Kovboy müzikleri şarkıcısı Billy standime uğradı. Çeşit çeşit mükemmel motosikletler. Ah bu çocuk yerinde olsam. Festival gerçekten çok iyiydi. Müzikleri telif hakkı yüzünden yayınlayamıyorum. Özür dilerim. Ama gerçekten e, muhteşem bir ortam. Sahibi bu sevimli tavşancığı pusetinde dolaştırıyor.
Evet değerli centilmenler, yeni Helmann bantlarıyla çıktı. Gerçekten muhteşem, çok mutluyum. Öyle güzel bir maduro oldu ki inanılmaz. Amca muhteşem iş yaptı. Sıkılığına bakın, çok çok güzel. Ve aynı zamanda ben de güzel balyalar topladım yani arkadaşlar. Gittikçe daha güzel oluyoruz. Şimdi yüz binimizi kutlayacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle müsaade ederseniz huzurlarınızda
Buna bütün bu Centilmenler Kulübü'ne emeği olan çok değerli arkadaşlarımın isimlerini teker teker sizlere söylemek istiyorum. E, hepsine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. İsmini açıklanmasını istemeyen ve bütün bunlar onun yüzünden olan, ona şaka yapayım diye bir video yapıp sizler tarafından beğenilen sevgili dostum ismini söylememi istemedi. Çünkü rezil olmak istemiyor. Çünkü pro nasıl içilir bilmiyor. Ona video yaptım. <laughs> Ama gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. İyi ki içmesini bilmiyorsun. Böyle büyük bir aile oluştu sayende. Bunun dışında Centilmenler Kulübü ismini veren Baki, sen büyük bir insansın. Bak isimlerin logolarda ne kadar güzel. Ama bir türlü ulaşamadım sana. Lütfen beni bul Baki'cim. Senin için beklettiğim çok özel bir hediyem var. Ee, bana bul, bulamıyorum seni. Evet, devam ediyoruz. Sevgili tasarımcımız Onur. Bakın ne güzel yaptı Pro'nun kağıdını. Değil mi? Albert Helmann. Ben ona bir fikirler verdim. O da el emeğini konuşturdu. Huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yeni bir oluşum içerisindeyiz arkadaşlar. Şimdi bu işin bir pazarlama, bir web dizaynı, bir sosyal medya işleri var. Onun için yeni arkadaşları gençlerden, sizlerin aranızdan çok değerli insanları e, kattık. Bakalım yeni projeler yapacağız. Helmann Sigarlar, Helmann Pro'lar. Bakalım köşe başı açabileceğiz mi? Bakalım. Emin sağ olsun sosyal medyamızın başarılı ismi. Teşekkür ederim Emin bütün emeklerin için. Benim kaprislerimi dinlediğin için. Kaan ve Can pazarlamayı ele aldılar. Çok güzel, çok güzel projeler üreteceğiz. Ve e, hediyelik eşyalardan aynı zamanda çocukları esirgeme kurumuna bir de bağışlar toplayacağız. Sayenizde olacak inşallah. Ee, başarılar Kaan ve Can. Burak internet pazarlama işine soyundu, kolları sıvadı. O da gerçekten tamamıyla bir yazılım ustası. Çok büyük şeyler yapıyor. İlk helman cigars nokta com web sitesinde ben oluşturdum ama hocam kimdi? Sensei kimdi? <laughs> Sevgili Emre. Emre de sağ olsun bana çok yardımcı oldu. E, çok meşgul ama tabii ara sıra konuşuyoruz. Ee, Emre de sağ olsun web sitesini ilk oluşturan Atası. Çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Tabii ki benim iki tane yeğenim Erel ve Neri. Logoyu Erel oluşturdu. Tişörtleri hazırladı. Sizlere sundu. Kararını, logoyu hepsini o verdi. Küçük yeğenim de ona fikirler verdi. Sağ olsunlar, biz ailece soyunduk. Ve ben <laughs> üç senedir uğraşıyorum. Gerçekten canı gönülden. Gördüğünüz üzere çok büyük bir gelirimiz yok. Ama bir aile oluşturduk. İçimizde doktorlar, avukatlar, mühendisler, öğrenciler, genç arkadaşlarımız, ama genç arkadaşlarımız bana söz verdiler. Hepsi centilmen sözü verdiler. yirmi beş yaşına kadar puro içmeyecekler. Özellikle reşit olmayanlar. Öğrenmek iyidir. Öğrenmek güzeldir. Çünkü bu bir kültür. Dünyada bir kültür. Yani dünyada olan bir kültürü ben ilgilenmiyorum diyemeyiz. Bir yemek, bir içki, bir doğa, bir hayvan sevgisi, bu tür kültürleri öğrenelim. Ha yaparız, yapamayız, yapmak istemeyiz, o ayrı. Ama öğrenmek iyidir. Çünkü entelektüelliğimizi arttırmamız lazım. Her konuda bilgi olmamız lazım. Ve ben üç yüz küsur video yaptım. Gerçekten çok çalıştım. Ee, sizlerin sevgisine layık olmaya çalıştım. Haftada bir videolarımı sürdürmeye devam edeceğim. Tabii bazı e, elektronik sigaracılar <laughs> ve bazı aşırı tutucu bölümler beni bombardımana tutuyorlar. Yok cehenneme gideceksin vesaire. Abi onu da <laughs> yukarıdaki karar versin. Aynı Nasrettin Hoca'nın fıkrası gibi. Kardeşim demişler, e, Nasrettin Hoca senin borcun var mı? Evet demiş, kasaba işte bakkala biraz var. Yok namaz borcun var mı? Ona size ne karışırsınız kardeşim, o Allah'ın işi demiş. Bu da öyle. Ama benim günahım yoktur. Kalbim temizdir. Belki bir iki tane vardır. Onun da takdiri yukarıda. Şimdi promuzu yakalım. Ama neden bahsedeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Ee, hmm. Evet değerli centilmenler. Neden bahsedelim? Hiçbir fikrim yok. Hadi gelin bir ara verelim. Kaç çeşit pro kesme çeşidi var? Bir görelim. Ondan sonra muhabbete devam. beş pro kesme şekli. bir. Klasik makas. iki. Küçük punch. Büyük punch. Kalınlığa göre giyotin. Küçük veya büyük.
V kesim. Double V kesim. beş. Isırarak. <laughs> Şaka. Yarım puf. Evet, size ne anlatacağımı düşündükçe bir şey bulamadım. Hadi gelin bu programı da neşeli yapalım ya. Biraz anılarımızı anlatalım. Aklıma çok komik bir anı geldi. Yurt dışında beş yıldızlı bir otelde e, nöbetçi müdürüm, tamam mı? Nöbetçi müdür nedir? Otelde hafta sonları veya akşamları bütün müdür ekibi eve giderler, izne giderler ama otelde bir yönetici kalması lazım. O da benim. Hafta sonu. Resepsiyona bir telefon geliyor. Diyorlar ki işte e, bir kadın var. Çok bağırıyor, çağırıyor da işte falan ama derdini anlayamadık. Gel bir konuş. Görevin o, müşteri ilişkileri, hizmet vesaire. Ben telefon açıyorum. Merhaba efendim. E, duty on manager, yani nöbetçi müdür diyelim. Albert Helmann, nasıl yardımcı olabilirim? Kadın anlatıyor abi, diyor ki işte bu ne biçim otelde, beş yıldızlı otelde şu kadar para verdim de buradan geldim de nasıl da bilmem. Diyorum ki evet hanımefendi anlıyorum, fakat probleminiz nedir, çözüm nasıl üretebilirim diye aradım sizi. Ondan sonra kadın diyor ki anlatıyor, otele bu kadar para verdim de şunu bekliyordum da falan. Pek baktım telefonla olabilecek gibi değil. Dedim müsaade ederseniz odanıza geleyim, problemi orada çözmeye bakalım. Tamam dedi. Geldim, ben de odaya doğru çıkıyorum. Yolda da güvenlikten bir arkadaş var. Dedim ki gel dedim, şamata var. Gittik odaya, kadın kapıyı açıyor. Güzel bir suite oda. Açıyor kapıyı, elinde bir bebek. İşte diyor da ben bu kadar para ödedim de böyle de be, ne biçim otelde, beş yıldız mı üç yıldız mı? Tamam diyorum hanımefendi, ben probleminizi çözmeye geldim. Ben burada yetkiliyim. Acaba <laughs> nedir, ne oldu? Kadın anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Beni yatak odasına götürüyor. Ben de güvenlikle giriyorum. Buyurun diyor. Bir kutu içerisinde biberon. Ben var ya <laughs> böyle gülmek, <laughs> patlamak üzereydim. Hemen acilen güvenlik, baktım ki gülmeye başlayacak kahkahaları. Çıkarttık, çıkarttım arkadaşı, gittik orada çarşafların deposuna, biz kakara kakara gülüyoruz. Nasıl yerlere yatıyoruz. Kadın anlamadı bile. Anlayamadı çünkü acilen apar topar kalktık çıktık odadan. Neyse beş dakika sonra kapıyı vurdum. Dedim ki hanımefendi dedim, hiç merak etmeyin. Ben dedim biberonu ısıtmanız için işte şey e, biraz sıcak su falan room servisten, oda hizmetlerinden getirtiyorum. İşte haklısınız falan filan. Ama diyor niye çalışmıyor diyor mikrodalga fırın. Ben dedim ki hanımefendi o mikrodalga fırın değil, kasa. <laughs> <laughs> Böyle şapşi bir hikaye. Hadi başka hikaye. İki tane kız vardı. Aynı anda hoşlanıyordum. Bir tanesi böyle çok güzel, soğuk güzel, böyle hoş bir kız. İşte az gülüyor. Gerçekten ona yakın buldum kendime. Dedim ki onunla çıkacağım. Aynı zamanda da bir tane de kız var. Böyle hıpır hıpır, böyle sevimli ama ne bileyim pek şey yapamadım, ısınamadım. Hıpır hıpır devamlı peşimden koşuyor. Hadi dedim gel çıkalım. Vakit mi yoktu, iş mi yoktu, sınavlar mıydı hatırlamıyorum. Dedim ki şeye gel dedim, e, hıpır hıpıra seni öğlen yemeğine çıkarayım. Öğle yemeğine çıktık. Ay kız bir hikayeler anlatıyor, bir şen şakrak, bir gülüyoruz, bir eğleniyoruz. Ay çok hoşuma gitti kız. Meğerse süper kafa bir kızmış. Neyse bıraktım evine. Akşamına da o soğuk güzelle çıktım. Ay öyle oturuyor, güzelliğiyle uğraşıyor. Yani tamam biraz bir şeyler anlatıyor. Ben anlatıyorum, heyecan katmaya çalışıyorum. Öğlenki gibi güzel şamata olsun. Bu böyle <laughs> gülüyor. Sonra dedim ki baktım bundan bir şey olmayacak. Ondan sonra dedim ki ben onu eve bırakayım. Beğenmedim bunu. Bunu götürdüm. Öğlenki kız aklımdaydı. Ondan sonra tabii benim zamanımda öyle cep telefonu, mesaj falan filan yok. Gittim üniversitedeki kızın odasına. Hey ne haber falan filan. Ondan sonra dedi bu saatte mi geldin? Benle yatmak için mi geldin? Ben öyle kızlardan değilim dedi. Kapıyı kapattı. <laughs> Üniversitede biliyorsunuz otelcilik okudum ve bir yıl aşçılık okudum. Onun için böyle nefis yemekler yapıyorum görüyorsunuz. Abi sınav olacağız. Benim menüm, sınav menüm şu. İşte bir e, soğan çorbası, puf e, hamurlu. Ondan sonra bir biber ızgara salatası ve e, güzel bir balıktı, hatırlamıyorum. Fırında güzel bir balıktı. Neyse, tabii menüyü basacaksınız. Üç tane, dört tane hoca var orada. Sizi sınava tabi tutuyorlar. Menü kağıdında hazırladım bilgisayarda. Printer'ım yok. Ne yapayım? Öğrenciyim. Dedim ki sabah kütüphaneye giderim. Sınavdan önce hemen basarım. Dört tane öğretmenlere sunmak için. Kütüphaneci çok iyi bir kadındı aslında. O gün tersine mi geldik veya özel gününe mi geldim bilmiyorum. Sınav dokuzda, sekiz buçukta girdim kütüphaneye. Açıktı kapı. Printer'da hemen acele acele basacağım, sınava yetişeceğim. Bıçak takımı falan alacağım dolaptan, sınava yetişeceğim. Bana geldi kadın bir bağırmaya başladı. Dedi ki ya dedi sen giremezsin daha dokuzda açıldı. Ama dedim ne olur sınavım var yalvarırım. Hadi bak bana hep muhabbetimiz iyiydi şu ana kadar. Lütfen yardımcı ol. Hemen dört tane kağıt basacağım. Hepsi hazır. Bir dakika sürüyor. Yok dedi. dokuza beş kala yalvara yalvara beni içeri aldı tekrar. Bastım ama bende nasıl terler akıyor. Sinirlerim bozulmuş. Hemen gittim bıçak takımımı aldım. Düzelttim vesaire vesaire. Heyecan bu ya. Neredeydi o? Ha. Şurada bir <laughs> kesik var görüyor musunuz? <laughs> Ben soğanları doğrarken <laughs> burayı bir kestim.
<laughs> Kanlar akıyor, tamam mı? Ama sınav da var. Ne yapacağım? Oraya bir kağıt sardım. Arada kanlar da soğan çorbasının içine girdi. <laughs> Neyse ben dedim ne yapayım abi dedim. Bantlıyorum. Elimde böyle peçeteyle şey yapıyorum. Buradan da kan akıyor. Görüyorsunuz ne kadar derin. Kanlar doldu <laughs> doldu çorbanın içine. <laughs> Tamam dedim, boş ver. Güzel çorbayı yaptım, sundum. Puf e, hamuruyla beraber hocalar hmm, çok güzel olmuş. Değişik bir şey mi kattın içine? <laughs> Bir gün Michael konserindeyiz, tamam mı? Ben de süper bir kızla gidiyorum. Gidiyoruz, konserde dinliyoruz. Tabii ben kıza devamlı bir şeyler konuşmaya çalışıyorum. Yakın olmak için. İlk defa konsere gittik, dans ediyoruz. Michael Jackson oradan şarkılarını söylüyor, danslarını yapıyor. Birdenbire stop! Durdurun müziği. Bütün konser sus pus oldu. Millet aa ne oluyor falan. Sen gel. Bana doğru işaret ediyor, bize doğru. Kim kim kim? Herkes kenara çekildi. Ben mi? Beni çağırıyor. Michael Jackson beni sahneye çağırıyor abi. Gittim. Evet abi, Michael abi bir koydu bana böyle <laughs> suratıma. Abi Michael abi ne yapıyorsun falan. Bir tane daha koydu. Dedi ki oğlum diyorum ben burada şarkı söylüyorum. Niye dinlemiyorsun, kızla muhabbet ediyorsun? <laughs> Şaka şaka ama güzel olurdu değil mi? <laughs> Türk Gurbetçilerin Derneği beni Frankfurt'ta iki tane gösteri yapmak için davet ettiler. Çok güzel. Stand-up, müzik falan filan çok güzel yapacağız. Tamam dedim. Gittik, davet ettiler. Çok güzel. Birinci gün işte sahneye çıkacağım. Perdeden şöyle bakıyorum kalabalık oldu mu diye. Bir baktım, eyvah dedim, yüzde yetmişi muhafazakar grup. Benim de açılış hikayem <laughs> bir müstehcen değil ama açık bir espriyle giriyorum. Eyvah dedim, ben bu espriyi nasıl yapacağım abi dedim. Viski vardı kuliste. <laughs> Ben o viskiyi şak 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 yarım şişeyi bir bitirdim. Sonra dedim aman dedim boş ver dedim. Bir girdim, açtılar işte falan filan, başladım. Adriana Lima şakasını yaptım. Bir baktım millet yerlerde. Oo dedim ne ya, ne dert ediyorsun abi. İşte gülmek böyle bir şey. <laughs> Yine Taksim'de bir gece kulübünde stand-up gösteri yapacağım. İlk gösterim. Ondan sonra bizim daha önce Akatlar Kültür Merkezi'nde e, böyle bir gösterilerimiz olmuştu. Hem benim stand-up gösterim ilk buluşmalar hakkında, hem de arkada benim müzisyen arkadaşlarım benim şarkıları söylüyoruz. YouTube'da videoları var. Neyse işte ondan sonra tam çıkacağım. Abi başlayacağım. Basçı dedi ki, dedi benim ayar gitti. Akor gitti. Aman abi gözünü seveyim. on dakika on beş dakika Adam dın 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 akor yaparken bütün millet sıkıldı gitti. Ben beş kişiyi anlattım. Halbuki yüz kişi vardı. <laughs> Ama bitirdim, yaptım. Bu hikayeyi daha önce anlatmıştım ama televizyonunu yeni açanlar için tekrar anlatıyorum. Üniversitede İngiltere'de futbol takımındayız. Ben de bölümümün kalecisiyim. Bütün bölümler maç yapıyor. Bir maç var ya, acayip iyiydim. Yani ona sıfır yeniyoruz. Dakika altmış mı hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. yetmiş mi artık neyse. Oraya uçuyorum, buraya uçuyorum. Top kafama çarpıyor, popoma çarpıyor. Girmiyor. Bir tane bir çocuk vardı. Ayakları, bacakları böyle benimkinin iki katı böyle Arjantinli bir herif. Bir şut atardı bana eskiden. Kurtaramazdım. Herif vuruyor, kurtarıyor. Vuruyor, kurtarıyorum. Lanet olsun bilmem ne falan. Oradan da bizim libero Frank anlatmıştım <laughs> videolarda. Herif orada diyor bravo Rüştü diyor, bravo Rüştü. Ee, o zaman meşhurdu. iki bin üç yılında milli kalecimizdi. Ve ondan sonra herkes sahada Rüştü, Rüştü, Rüştü. Beni Rüştü <laughs> diye çağırmaya başladılar. Neyse on gol yemedi, on gol attıktan sonra, on sıfırdan sonra bir tane gol yedim. Ben böyle aa tüh nasıl oldu falan sanki <laughs> kameralara oynuyorum. <laughs> Neyse bizimkiler gitti bir tane daha attı. on bire bir kazandık dediler, senin intikamını aldık falan. Neyse beni havalarda taşıdılar falan. <laughs> Ondan sonra futbol kariyeri üniversiteyle beraber bitti. Göbek oldu. <laughs> Bir günde yine öğrenciyiz. Bir caz festivaline gideceğiz. Ama öğrenciyiz, para yok abi. İki tane munzur arkadaş vardı. Dediler ki merak etme biz halledeceğiz. Bugünü bedavaya getireceğiz dediler. Dedim ki oğlum nasıl yapacağız falan dediler. Hadi bakalım. Gittik otostop çektik. Otostopla vardık mı? Bedava. Ding. Tamam. Ondan sonra içeride arkadaşları var. Aynı biletten bir tanesi oradan dört kişi giriyorlar ya. Dört biletten herif dışarı çıkıyor. Bir kişi. Diğer üç kişiyi daha alıyor. Biz içerideydik zaten. Bir daha bir daha o zaman böyle şeyler yoktu. <laughs> Bileklikler falan yoktu. Konsere de bedava girdik. Ondan sonra bir şey oldu. Bir meşrubat makinesi vardı. O da bozuldu. Onları da bedava içtik. Çıktık. Yine otostopla geri döndük. Hayatımın bedava tek gecesiydi. Ama acayip eğlenmiştim. Yarım puf. Unutmadan arkadaşlar bu çekilişi nasıl yapacağız? Kafamda düşünüyorum, acaba araştırmalar yapıyorum. Acaba diyorum YouTube'da herkese bir numara sağlayan bir sistem mi var? yüz bin üye arasından, yüz dört bin pardon üye arasından, abone arasından nasıl çekiliş yapacağım, nasıl çekiliş yapacağım? Gelin şöyle bir şey yapalım. Herkes bu mesaja uğurlu numarasını göndersin mesaj olarak, tamam mı? Ben de onların hepsini teker teker kağıda yazacağım. Bir kavanoza koyacağım. Ve bir sonraki bölümde bir tane huzurlarınızda çekeceğim. Beş tane centilmenimiz beşer tane Helmann Pro'su kazanacak. Ama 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 yirmi bir yaşından büyüklere. Ama dedik ki genç arkadaşlarımız da var. Eğer yirmi bir yaşından büyük değilseniz lütfen dürüst olunuz. Veya yirmi birden küçük işareti koyun. Yıldız koyarsanız yirmi bir yaşınızdan küçüksünüz, tamam mı? O arkadaşlar için de diğerlerini de kataraktan beş tane hediye paketi size göndereceğim. Hepsi benden, sizin bu sevginize layık olmaya çalışıyorum. İçinde ne mi var? İşte yaptırıyorum. Şapka, tişört, kibrit, belki kül tablası, bardak altlığı, anahtarlık, bir sürü eğlenceli Centilmenler Kulübü logolu onları yapacağım. Lütfen unutmayın. Bu videoyu herkese yayın. Niye yayın? Sadece yüz bin kişiye ulaşsın diye. Herkesin hakkı yenmesin. Çünkü başka bir çarem yok. Başka bir alternatif bulamadım. Tekrar ediyorum. Herkes şanslı numarasını bu videoya yorum olarak yazıyor. yirmi bir yaşından küçükseniz oraya yıldız işareti koyacaksınız. Demek ki pro alamazsınız. Bakın, yalan söylemek yok. Hepsini, kazananların hepsini teker teker arayacağım. Görüntülü konuşacağım. Onun için benden kaçamazsınız. Ben aynı zamanda öğretmenim. Benden kaçamazsınız. Kıl yutmam. Neyse. Çekilişi de böyle yapacağız. Ne kadar çok kişi yorum yaparsa o kadar katılma hakkına sahip olur. Lütfen bir kere kullanın. Zaten anlaşılacak kimden ne geldiği. Hepsini de kontrol edeceğim. Evet. Yazılı sınavı kontrol eder gibi. İnşallah ee, mutlu olursunuz. Daha yapmamız gereken çok şeyler var arkadaşlar. Şu anda daha merdivenin başlangıç basamaklarındayız. Daha çok projemiz var. Neler yapacağız? Hepinize e, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sevginize ve saygınıza layık olmaya çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. E, eğleniyoruz değil mi? <laughs> Güzel geçiyor. E, bugünlük de bu kadar. Ama unutmayın, çekiliş numaralarınızı mesaj olarak muhakkak yazın. Teşekkür ederim. Sevgiler.
Kulübünün birinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün ikinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma.